Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şöyle bıçak kullanarak bir de tığ kullanacağım 3 numara. Harika bir iş yapacağız. Buna bayılacaksınız. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle öncelikle ipimi buraya bir sabitliyorum bağlayarak. Şu şekilde düğümler atıyorum. Biraz bol atacağım. 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 tane düğümümü attım arkadaşlar. İpi kestim, şu ipimi. Bunu buraya bağlıyorum arkadaşlar, tam dip kısmına şimdi. Şu şekilde. Şöyle yapayım. Şöyle ilmekler çıkartıyorum. Her bir ipin arasından şu şekilde. Tunus ipi işi ilmeği arkadaşlar. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Sonuncuyu da yine birlikte yapalım. Tığımdan artık 2 2 tüm iplerimi çıkartıyorum. Şu şekilde.
Şöyle bir zincir çektim arkadaşlar. Tepeye bir aldım. Birinciye değil ikinciye battım. 1 2 3 4 tane fıstık yaptım. Bir ikinciye batacağım şimdi. 1 2 3 4. Bir ikinciye battım. Bir ikinciye. Şöyle ilerliyorum. Sonuncuya geldim. Şöyle tığımdan çıkartıyorum. Dilerseniz daha rahat çalışabilmek için şöyle çıkarabilirsiniz. Her bir araya tekrar şöyle ilmekler çıkarıyorum. 4 4.
4 4 yine iplerimi topluyorum. Şimdi arkadaşlar bunu da yaptıktan sonra bir üst sırada hepsini bir toplayacağım. Şimdi hepsini bir tek seferde topladım. Şöyle yanlardan birleştire birleştire aşağıya iniyorum. 2 zincir, 2 zincir. Şu iki köşeyi de şu şekilde birleştiriyorum. Bakın şöyle bir oluşum elde ettim. Şöyle pamuğum var. Sizin elyaf da olabilir. Dilediğinizi koyabilirsiniz içerisine. Şimdi şöyle arkadaşlar topluyorum bütün bu yeşil iplerimi. Şu şekilde. Bakın şöyle çıkardım.
Şöyle hemen dibinden Evet, bakın çok tatlı, çok minnoş. Arkası da o kadar kötü görünmüyor. Gayet güzel bir çilek elde ettim. Şöyle anahtarlık aparatına da şu şekilde takabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.